Bu tarz benim.
Ve şimdi podyumda yürüyecek olan yarışmacımız Gökçe Marka.
Hayat çok zor.
Hoş geldin Gökçe.
Hoş buldum.
Zor mu yürüdün?
Çok zor. <laughs> Düşeceğim.
Normalde kullanmıyor musun bu tarz ayakkabıları?
Hem dar hem stiletto yüksek bayağı. O yüzden zorlandım biraz.
Kullanmıyor musun stiletto normalde?
Yok hiç. Hep düz.
Hep düz.
<laughs> Evet.
Nereye gidiyorsun?
İlkokul arkadaşlarımla buluşacağım. Uzun zamandır görüşmüyoruz. O yüzden süslendim püslendim. Akşam çıkıyoruz.
Sonra arkadan diyecekler, ay Gökçe çok güzel olmuş.
Ay evet, çok tarz olmuş. Evet, aynen öyle desinler diye.
Çok tarz olmuş. Öyle desinler diye mi? Peki soralım.
<laughs> Sarıldım.
Geç tatlım yıldızına. Maria.
Elbiseyi beğendim ama senin üzerinde olmamış. Çünkü sen genç bir kızsın. Biraz seni daha fazla olgun gösteriyor. Ayakkabı tek başına güzel bir ayakkabı.
Hı hı.
Ama ben pek beğenmedim bugün seni Gökçe. Çantanı da beğenmedim.
İçeride beğendim demiştin.
Elbiseyi beğendim. Elbise olarak çok güzel. Benim de öyle bir elbisem var. Çok da severek giyiyorum. Ama senin yaşına uygun bir elbise değil gibime geldi.
İçeride dedi ki ay çok güzel olmuş, bayıldım zaten benim tarzım.
Gökçe, ben öyle bir şey demedim. Elbisen çok güzel dedim.
Öyle dedin, aynaya bakıyordum hatta yanımdaydın, öyle dedin.
Öykü Hanım, elbisesi çok güzel olduğunu söyledim. Aynı ifadeyi şu anda da kullanıyorum.
E tamam, aynı şeyi söylüyorum zaten.
Burada beğenmediğini, burada
Burada
Hayır, ben elbiseyi
beğenmedin.
beğenmedim diyor.
beğendim. Orada da söylemiştim.
Ama onun yaşına uygun değil.
Yaşına uygun olmadığını düşünüyorum sadece, o kadar.
Tamam.
Nazlı, hamarat. Bir nemrutluk var üstünde bugün senin.
Ay.
Hayırdır inşallah.
Üşüyoruz. Havalandırmadan üşüyoruz burada. <laughs> Donuyoruz.
Bir şal bir şey istersen.
Var montum, giyeceğim birazdan.
Giysene. Ama yok havalı görüneceğim.
İşte. Evet.
Aa, pardon, pardon.
<laughs> Yaşına göre giyinmemişsin.
Ama herhalde ilkokul arkadaşlarına ben artık büyüdüm, ben artık koca kadın oldum mantığıyla gideceksin.
Bir kere de büyük giyineyim yani. Buna mı taktınız?
Değil mi?
Efendim bir daha söyle, duymadım.
Bu 3 yaşındaki çocuk halinden uzaklaşıp kadın gibi görünmek istemişsin.
Yo, öyle bir şey yok.
İlkokul arkadaşlarına ben artık büyüdüm, ben artık kadın oldum.
Nereden çıkardın bunu? Ayrıca benim yaşım seni niye ilgilendiriyor acaba?
Kadın oldum diyeceksin herhalde.
Senin yaşım niye ilgilendiriyor? Buna niye bu kadar takılıyorsunuz?
Normalde hep bebek gibi giyiniyorsun ya.
Ben böyle şeyleri sevmiyorum. Bebek gibisin, çocuk gibisin.
Evet, bebek gibisin.
Kimseyi ilgilendirmiyor yaşım benim.
Ben seni eleştirmeye bile kıyamıyorum Gökçe. Bebek gibisin, çok güzelsin.
O zaman niye öyle diyorsun?
Ne?
Niye öyle dedin o zaman? Çocuk gibi işte kadın olmaya çalışırsın.
Evet, çocuk gibisin.
Ben niye öyle bir şey düşüneyim ki?
3 yaşında çocuk gibi. Yav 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 yav.
Bir kere de şık olayım dedim. Böyle seçtim.
Devamlı. Tamam işte diyorum ki, ben de diyorum ki ilkokul arkadaşlarına ben artık büyüdüm imajını vermek istemişsin. Hani öyle küçücük etekler, işte bilmem neler, topuksuzlar
Çok şık
Gökçe 19
falan.
tarzı.
yaşında mıydın?
Evet.
19 yaş bence küçük, çok da yani
Küçük.
Evet, abartıyorlar.
küçük bir yaş değil yani.
Sanki 12 yaşındaymışım.
Ama o sanki 15-14 yaşındaymış gibi yani öyle giyiniyor falan.
Biz 16 yaşında, 15 yaşında çalışmaya başlayan insanlar, ben radyodaydım yani, bilmiyorum.
Yani.
Benim yapım öyle. Kibarlıktan olsa gerek ama sinirlenince de değişirim yani. Çok farklı alıyorum.
Huzurlu olduğun insanlarla herhalde yaşın küçülüyor galiba.
Evet. Hı. Evet, aynen.
Böyle
Mutlu olunca öyleyim yani. Bu benim karakterim, böyleyim.
Hayır, o zaman 19 yaşında gibi davran. 3 yaşında gibi davranıyorsun.
Oynamıyorum.
Yam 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 böyle konuşarak 3 yaşında gibi
kaç yaşında gibi?
Ay sana
3 yaşında gibi.
davranıyorsun.
ne ya? Sana mı soracağım nasıl davranacağım? Saçmalıyorsun şu an. Seni niye ilgilendiriyor bu?
Yani yaşına yakıştıramıyorum.
Niye gülüyorsun ayrıca, komik mi?
Ne? Komik, evet. Bu tavırların bile şu anda aynen bir çocuk gibi cevap veriyorsun bana.
Nesi komik? Nesi komik? İstediğim gibi davranırım. Sana sormayacağım. Bunu neden açtığını da bilmiyorum. Ne alaka?
Böyle büyüme...
Arkada da bana terbiyesizlik etme. Böyle yapıyorsun. Yaşım küçük diye mi?
Hayır hayır.
Bu da bilmiyorum. Bavulunu çek.
Büyüme havalarına girmişsin ya, o yüzden böyle bir şey söyleme gereğini duydum.
Yoldan çekil. Biraz daha hani çekilir misin? Gökçe geçebilir miyim dersen daha kibarca olur.
Dantel sana yakışmış Gökçe'cim. Dantel sana yakışmış yaşına rağmen. Büyük göstermişsin, yakışmış.
Onu demiyorum ben. Başka bir şeyden bahsettim.
Çantan da güzel, stiletton da
Şu an
Şimdi
güzel.
geçiştiriyorsun.
Nazlı tabii konuyu kapatmaya çalışıyor.
Evet, çünkü biliyor hatasını.
Biz de yedik.
Nasılsa yam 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 yapacak, öyle bitecek. <laughs> Hadi yap yam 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 yam, bekliyorum.
Niye yan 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 falan yapmıyorum şu an.
Miyavlamanı bekliyorum yam yam yam.
Ciddi ciddi sana söylüyorum. İçeride işte çekil, Gökçe çekil önümden, öf şurada durma, öf yapma şunu falan filan böyle.
Hep de önümde duruyorsun Gökçe.
Ya kibarca söyleyebilirsin, çekilebilir misin Gökçe diyebilirsin yani. Bunun yaşım küçük diye bana şey mi olman gerekiyor, saygısız mı olman gerekiyor?
Kuliste o kadar kibar, kuliste o kadar kibar olamıyoruz. Ben sana bebek diyorum genelde. Gökçe de demem.
Ne alaka ya? Orada ben sana kibarca davranıyorum, söylüyorum. Sen de bundan rahatsız mı oluyorsun? Anlamadım ben. Bebekliğimden mi rahatsız oluyorsun? Ayrıca bebek demiyoruz biz ona, kibar diyoruz.
Bebek.
Şirin diyoruz. Bana genelde şirin derler.
Şirin, tatlı.
<laughs> Ben sana 3 yaşında bebek diyorum.
Başka söyleyeceğim bir şey var mı karakterimle ilgili?
Stiletto da güzel olmuş, çantan da güzel. Sen de güzelsin, bu kadar.
Teşekkür ederim.
Özden.
Gökçe, sen ayakkabı giymemişsin, ayakkabılar seni giymiş. Ayakkabılarını hiç beğenmedim. Elbisen çok kötü zaten. Kötü olmasının dışında senin vücuduna da uygun değil. Onu kestirmen gerekiyordu birazcık. Burası bol duruyor. Hani ben sürekli ten rengi çorap...
O yürümekten bollaşmış olabilir ama.
Ne?
Bayağı açarak yürüdüm ya, ondan olabilir.
Yok, o büyük sana belli zaten. Hani ben sürekli ten çorap ve şeffaf askıya takıyorum ya, ona üçüncü eklendi halka küpe.
Hı hı.
Halka küpe de ben hiç sevmiyorum. Çantanı da beğenmedim. Sadece buranı beğendim. Bir de kulaklarını kestim. <laughs> Sadece şöyle beğendim seni.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hazır mısın Gökçe'cim?
Hazırım.
Geçebilirsin. Bol şans.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Siyah çok yakışmış sana.
Teşekkür ederim.
Kolunda dantel detayların. Elinde spido çantan. Sarı papucun da anlayamadım. Orada tek pek çok bir yalnız kalmış.
Bir renk yapayım dedim arada. Çok siyah oluyorum ya.
Renk yapayım dedin ama ona göre bir numara yapacaktım bir yerine. Değil mi?
Çantam vardı da çok spordu diye almadım.
Ne?
Çantam vardı ama nar çiçeği rengiydi. Neondu yine. Ama spordu biraz, o yüzden almadım.
Olmazdı.
Bir de renkli olur diye düşündüm.
Olmazdı.
Aynı renk mi olabilirdi?
Şimdi eve gittiğin zaman gir bizim eski programlarda ikizlere bak. Aynen böyle mesela siyah giyinirlerdi. Diyelim ki sarı papuç, ki onlar sarı papuç da giydiler. Bak bir bak onların numaralarına. Mesela bu tarafa bir tane küpe takmış. Püsküller var ya böyle hani yastık püskülleri bir şey, anahtarlık püskülü.
Perde, perde püskülü.
Onu onun ucuna takmış bir kulağına misal. İşte o ne oluyor?
Yaratıcılık.
Şey oluyor orada.
Bütünleşiyor.
Bütünleşiyor orada yani. Bak onları lütfen takip et.
Tamam, bakacağım.
Çünkü sende onların havası var değil mi? Nurcan'ın biraz havası var. Nurcan daha yüzü zayıf. Birazcık şey yap yani. Oradan copy paste yap canım.
Tamam.
Evet, Ivana.
Mesela balıkçı yaka altında aynı renkte böyle bir broş, bir şey takabilirdin. Ama ben de bütün tarz, look beğendim aslında. Çok güzel duruyor. Ayakkabı da biraz daha Temiz olmalı. O renk, biliyorum canım, o da zaten çok zor.
Çok pisleniyor bu ayakkabı.
Yani yeni sıfır giyeceksin ve göstereceksin.
Evet.
Çünkü sildiğin zaman şeyde şey oluyor.
Saten. Saten.
Dağılıyor böyle daha çok.
Evet, olmuyor. Onlar çok zor ayakkabı.
Evet.
Sweat olsa daha iyi olurdu. Bütün olarak beğendim seni.
Teşekkür ederim.
Bıcırık, hoş geldin.
Hoş buldum.
Ne haber?
İyiyim, siz?
İyi, sen tartışırken bile sanki böyle eğleniyormuşsun, sohbet ediyormuşsun gibi. <laughs> Anlamıyorum, ciddi misin, değil misin? Ne anlatıyorsun?
Ciddiydim bu sefer.
<laughs> Ciddiydin evet de öyle bir ses tonun var ki çok neşeli.
Kızdım yani, az kızdım ama. Evet.
Evet.
Kızamıyorum. <laughs>
Bir yan döner misin?
Döneyim.
Saçlarını Faruk mu yaptı?
Evet, Faruk yaptı.
Çok güzel olmuş. Burada mı? Nerede? Yok. Çok güzel olmuş saçların.
Teşekkür ederim.
Çok beğendim ben bugün seni.
Ay, teşekkür ederim.
Nur'un dediği doğru. Bir küpeyi mesela ayakkabının önüne taksan, iki tane siyah küpe bir bütünlük, bir geçiş sağlar. Ama yani bu halin de kötü değil. Yani bir ayakkabı yüzünden birçok insana zaten yıldızını kırmadık.
Tabii tabii.
Seninkini de kırmayız herhalde.
İyi.
Kararlar Gökçe için.
Sen dedikodumu yap benim.
<laughs>
Hayır ya, yapmadım.
Seni deli küçük dedikoducu seni. Seni dedikoducu yetişiyorsun. Tarzsın anacığım.
Tarz, Ivana.
Teşekkür ederim.
Cici kız. Cici tarz.
Tarz, yıldız aldı.
Teşekkürler.
Tarzsan tarzsın, yapacak bir şey yok.
Teşekkür ederim.
Yıldızı aldın, gidiyorsun o zaman.
Evet.
Güle güle. Ve Melisa Şahin bu tarz benim podyumunda.
Moda da benim, trend de benim, gözler üstümde, bu tarz benim. Moda da benim, trend de benim, gözler üstümde, bu tarz benim, bu tarz benim.